Kahramanmaraş merkezli meydana gelen 7.7 ve 7.6 büyüklüklerindeki depremin ardından Elazığ'ın Karakoçan ilçesinde hasarlı binaların kontrolü sürüyor. Bu kapsamda Karakoçan ilçe merkezinde bulunan ağır hasarlı 11 binanın boşaltılması için işlemler başlatıldı. Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerde binlerce konut çökerken yine binlerce kişi hayatını kaybetti ve yaralandı. İkinci depremde bir binanın yıkıldığı ve iki kişinin hayatını kaybettiği Elazığ'da da hasarlı binaların kontrolü sürüyor. Şehir genelinde tespit çalışmaları sürerken Karakoçan'da da hasarlı binaların kontrolleri devam ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ekipleri tarafından binalar kontrol edilerek gerekli işlemler yapılıyor. Bu kapsamda Karakoçan Kaymakamlığı ağır hasarlı binaların tespitini yaptı ve tahliye kararı aldı. Deprem öncesi vatandaşın can ve mal güvenliği için Kaymakam Abdullah Şahin'in başkanlığında oluşan komisyon kararıyla Elazığ Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün yapmış olduğu hasar tespit çalışmaları sonucunda Karakoçan ilçe merkezinde riskli görülen ağır hasarlı yapı binaların ön hasar tespiti yapıldı ve buna göre tahliye edildi. Karakoçan ilçe merkezinde bulunan ağır hasarlı 11 binanın boşaltılması işlemleri başlatıldı. Bina sakinleri evlerini boşalttılar. Ev bulamayanlar Karakoçan Kaymakamlığı tarafından öğrenci yurt ve pansiyonlarına yerleştirilip konaklama ve barınma ihtiyaçları karşılanmaya başlandı. Ağır hasarlı binaların elektrik ve doğal gazlarının mühürleneceği, giriş çıkışların yasaklanacağı bildirildi.